Dur şimdi bir tane soğuk su yaptık, bir tane sıcak su yaptık. Önce soğuk suya at.
Ne değiştirmiyorum.
Şimdi neresi değişiyormuş soğukta? Kuyruğunun diğer tarafı, şurasının değişmesi lazım.
Ne yaptın bakalım?
Baba bak annem bana mektup. Anne çok
Ben aldım ben ben.
Babiş aldı bunu. Çıkar bakayım.
Bırak beni.
Bırakıyorum tamam ver oyuncakları. Al bakalım.
Aa!
E hani değişmedi masal. Bir de sıcak suya at bakalım.
Yeni mi kalktı bu?
Ah, aha değişti.
Anne peki ondan olur.
Nasıl değişiyor?
İşte bak sarı oldu. Ay çok sıcak.
Açana.
Yandım. <laughs>
Peçeteyle alırım.
Peçeteyle de alamayız. Kaşıkla, kaşık lazım bir tane. Babası sıcak bir kaşık ver bize.
Ben peçeteyle
<laughs> Çok sıcak.
Anladım. Hadi çekin.
Hı. Bak sıcak suda sarı oldu.
O da sıcak, o da sıcak.
Anne buraya koyalım.
Hazır mısın? Şimdi soğuk suya atıyorum.
Hazırım.
Hop.
Nasıl oldu bu?
Ne renk oldu?
Pembe. Anne niye üstü geç?
Hani anne nerede?
Bak böyle.
Anne nerede?
Burada içerideydi.
İçeride yok.
Gördün mü?
Sarı oldu.
Çok güzelmiş. Neydi adı? Gremin. Gremin.
Bobby sen gece niye uyumadın yine? Yanımıza kalktın geldin. Hı? Yanımıza kalktın geldin.
Sizi merak ettim de.
Bir de <laughs> gitti mi diye korktun bize ha? Hı hı. O annem nerede?
Ne?
Annem nerede?
Ne?
Annem aa burada bak ana. Anam burada. Bir gir de yıkan artık. Leş gibi olmuşsun.
Pembe oldu. O oldu.
Beğendin mi anneciğim?
Yani.
Evet çok güzelmiş. Daha bak burada bir sürü karakterler var Masalcığım. Oo babana söyle.
Dur lan buraya.
Anne magic Mister Kazanı.
Ne bağırıyorsun bana? Ha? Ne bağırıyorsun?
Babana söyle bundan sana 100 tane alsın.
Anne. Anne sipariş edebilir miyim?
Ne bağırıyorsun bana? Ha? Yakaladım seni gördün mü?
Edebiliriz anneciğim edebiliriz.
Hadi hadi hadi.
Hı?
Hadi bir görüşürüz de bir veda konuşması.
Bir daha
Görüşürüz. Şurada.
bir daha bana bağır.
<laughs> Çok sıcak. Bir öpücük gönder.
Bir daha bana kırılacak mısın? Hı?